Omega 3 olmazsa olmaz. Omega 3 dünyada üzerinde en çok yayın olan, en çok çalışma yapılan ve en çok tüketilen gıda takviyesi. Neden kullanmalıyız? O kadar çok sebebimiz var ki ama en önemlisi, belki de en kıymetlisi nörolojik sistemin sağlığı, kalp damar sisteminin sağlığı için önemli. Mesela damar içinde pıhtılar oluşuyor. Bu pıhtılar, plaklar kopup bir yerleri tıkadığında felç geçiriyoruz ya, ya da kalp krizi geçiriyoruz ya. İşte omega 3 bu pıhtıları sabitliyor. Oradan kopmasını önlüyor. Omega 3 iyi uyumamızı sağlıyor. Omega 3 dikkat dağınıklığını düzeltiyor. Omega 3 2 aylık kullanımında antidepresan özelliği var. Hakkında yayınlar var. Omega 3 kullanan bebeklerde, çocuklarda dikkat dağınıklığı sorunu azalıyor. İleri yaşta Parkinson, Alzheimer riski azalıyor.